Evet, şimdi içeriden sifon çekildi. Görüyorsunuz değil mi suyun şiddetini? Su yorulmadan, yayılmadan, yani logar içerisinde yayılmadan direkt ana gidere bu şekilde ulaşıyor. Bakın içeriden gelen malzemeler, yani elle almaya çalışsak yetişemeyiz. Şimdi burada bu şutlama sistemi olmasaydı bu içeriden gelen tuvalet kağıtları, katı dışkılar burada yapışıp kalacaktı. Ama bu şutlama sistemi sayesinde ana gidere su yorulmadan, bakın suyun şiddeti hiç kaybolmuyor. Ama bu işlemi yapmamış olsak çekvalften su çıktıktan sonra yayılacak ve oradaki çekvalften çıkan dışkılar, işte kağıt havlular zeminde yapışıp kalacak. Su götüremeyecek. Çünkü su yorgunlaşacak. Süzülür vaziyette ana gidere gidecek. Ama bu şekilde su şiddetli geldiği için bütün katı pisliği önüne katıp ana gidere rahat bir şekilde gönderecek. Yani bu işlem olmadığı sürece Avrupa malı çekvalf de taksanız, yerli çekvalf de taksanız hiçbirinden çözüm alınmaz. Ama bu sistem olduğu sürece bu çekvalf görevini yıllarca ve çalışma prensibini daha sağlıklı bir şekilde yerine getirecektir. Zaten kalitemiz burada.